Merhaba çocuklar, ben Dilek Öğretmen. Bugün size Anadolu masallarından İmdi Dede masalını anlatacağım. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Devler top oynarken eski hamam içinde. Biz hayladık, huyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez deyip masalımıza başladık. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada yaşayan yaşlı bir marangoz varmış. Marangoz o kadar yetenekli ve çalışkanmış ki işlerini yetiştirebilmek için yanına iki tane çırak almış. Onu çağırdıkları zaman "İmdi geliyorum, imdi geliyorum" dediği için onun adı İmdi Dede koymuşlar. Çıraklar bazen dükkanda yatıp kalkarlar, bazen de kendi evlerine giderlermiş. Soğuk bir kış günü evlerinden dönen çıraklar yolda soğuktan titreyen küçük minik bir kedi yavrusu görmüşler. Kedinin haline üzülen çıraklar onu da alıp dükkana götürmek istemişler. Dükkanın kapısından bir kediyle girdiğini gören İmdi Dede çıraklara çok kızmış. "Hemen çıkarın bu kediyi benim dükkanımdan. Ben dükkanımda kedi falan istemiyorum" demiş. Çünkü İmdi Dede hayvanları hiç ama hiç sevmezmiş. Çıraklar üzülerek kediyi dışarıya çıkarırken akıllarına bir fikir gelmiş. Çıraklardan bir tanesi kedi yavrusunu pencerenin önüne dışarıya koymuş. Diğer çırak da içeride pencerenin altına saklanmış. Kedi dışarıda miyav miyav miyavlarken içerideki çırak da "İmdi dede, İmdi dede, sen sıcacık dükkanında otururken ben burada soğuktan üşüyüp donayım mı İmdi?" Bunu duyan İmdi Dede çok üzülmüş. Çırakları hemen yanına çağırmış. "Çocuklar, kediyi içeriye alın." Çocuklar sevinerek gitmişler, kediyi getirmişler. Önce ona süt vermişler, karnını doyurmuşlar. Daha sonra oynaması için bir yumak vermişler. Yumakla kedi oynamış, oynamış, oynamış. Kedinin yerde yumakla oynayıp yuvarlandığını gören İmdi Dede de çok mutlu olmuş. Bundan sonra üşüyen bütün kedileri yanına almış. Hayvanları da çok sevmiş artık. Gökten 3 elma düşmüş. Biri İmdi Dede'nin, biri kedi yavrularının, biri de hayvanları çok seven çocukların başına. Masalımız bu şekildeydi çocuklar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.